CHP neden Yozgat'ı tercih etti? Yozgat üzerinden yürüdü. Evet, Yozgat Anadolu'nun kadim şehirlerinden, el değmemiş, tabiri caizse bozulmamış şehirlerinden. Haliyle CHP'nin Yozgat'ta bir şekilde bu algıyı oluşturabilmesi adına her türlü zemin var aslına bakarsanız. Bugüne kadar çok fazla Yozgat'ta yer edinememiş, her ne kadar bir önceki dönem milletvekili olsa da uzun süre milletvekili çıkaramamış şehirlerden bir tanesi CHP adına. Peki bugün CHP'nin Yozgat'ta böyle bir algı oluşturmasına sebep olan neydi? AkParti, yani iktidarın sahibi olan Adalet ve Kalkınma Partisi en fazla güç aldığı Yozgat'tan bir şekilde CHP'nin gündemi ile rahatsız oldu. Bu rahatsızlık elbette ki CHP'nin mitingini konuşacağız. Her şey göründüğü gibi mi? Kamuoyuna yansıdığı gibi mi? Değil elbette. Mitingler algıdır. Nasıl oluştuğu, kimin nereden geldiği, kimin nasıl konuştuğu aslına bakarsanız çok da fazla önem arz etmez. Önemli olan kalabalıklar, coşku ve algı. Bunu devam ettirebiliyorsanız bir şekilde o mitingden karlı çıkmışsınız demektir. Peki AkParti bu mitingin neresinde? AkParti özellikle son 5 yılda Yozgat'ta siyasi anlamda kaybettiği ivmenin boşluğunu aslında CHP bir şekilde belki bilerek, belki bilmeyerek, belki şartlar bunu bu hale getirdi, doldurmaya çalıştı. Bu algı kısa süreli bir algı mı, uzun mu sürer? Hep birlikte göreceğiz. Fakat şu bir gerçek ki eğer AkParti bu anlamda kendi içerisinde doğru, liyakatlı bir şekilde halkın içinden insanlarla bugüne kadar gerçekten yol yürümeyi tercih edebilseydi bugün CHP Yozgat Cumhuriyet Meydanı'nda böyle bir algıyı oluşturabilir miydi? İşte bunun yanıtını tüm Yozgatlara bırakıyorum.